Esselamu Aleyküm cümleten. Kur'an talebelerimizi Tuzaklı piknik alanına götüreceğiz inşallah. Tekbir! Tekbir! El salla!
İlk gelen buraya bu tarafa geçiyor. Diğerleri hepsi bu tarafa geçiyor. Tamam. Gidip geleceğini. Ne yapacaksınız? Muhammed'in yanına, Muhammed'in hizasına varmadan gelmiyorsunuz. Size hazırlanın. Hazırlan, hazırlan.
Tuzaklı piknik alanına geldik. Tam talebelerimizin istediği bir yer, koşu alanında yarışıyorlar. Talebelerimiz koşuyorlar, enerjilerini atıyorlar. Birazdan onlara ikramlarımız olacak inşallah. Manzarası ve içeriği çok muhteşem. Herkese tavsiye ederim.
Alttan tut. Al ayranını.
Ve bu arada Bursa Aşevi'nden hocalarımız geldiler. Allah razı olsun yardıma. Talebelerimize Erzurum Ca döner yedireceğiz inşallah. Tabii yemekten önce elleri yıkamak sünnettir. Hem ellerini yıkıyorlar hem abdestlerini alıyorlar. Sonra namazımızı kılacağız inşallah. Hocam kolay gelsin hocam.
Allah'ımıza şükürler olsun. Rabbimize şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Hayır sahiplerinden Rabbim razı olsun.
Amin.
Yiyenlere sağlık, sıhhat, afiyet. Mekke'de, Medine'de buluşmak Rabbim nasip etsin.
Al git, al git.
Bol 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 bol. Yeter ki çocuklar karınlarını doyursunlar.
Evet. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in askerleri bunlar.
Elhamdülillah.
Allahu aleyhi ve sellem.
Allahu aleyhi ve sellem.
Kur'an-ı Kerim'in okuyucuları.
Çocukları da çağırsınlar hocam.
Yok hocam, yok yok yok. Şu an gelseler yetmez. Yavaş yavaş gelsin. Maşallah diyeyim, maşallah.
Şunları şöyle, soğanlar şöyle olsun ha.
Maşallah.
Hocam ya yetmezse. Ellerinize sağlık hocam.
Hizmette sınır yok. Rabbim hocalarımızdan razı olsun. Tüm ümmeti Muhammed'den.
Ayağını şuraya düşersen var ya, ayağın öyle bir acır ki Mehmet.
Hoş. Hocam biz kozalak savaşı yapıyorduk. Kozalak toplama yarışında galiba biz yeneceğiz.
Bakalım.
En son hocam, en son ben.
Alttan da tut.
Az sonra hepsi belli olacak.
Hocam biri camı kırdı.
Sen nereye istiyorsun?
Evet, dördüncü camı
Şifa olsun. Karınlarınızı doyacak inşallah. Bol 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 bol.
Hocam.
Amin. Helaliyle. Şifa olsun, şifa olsun efendim.
Kesenize bereket hocam.
Şifa olsun, şifa olsun.
Teşekkürler hocam.
Rica ediyoruz. Arkadaşlar döner yediniz. Nasıl, güzel miydi? Beğendiniz mi?
Hocam
Peki ikinci yiyecek misiniz? Evet. Oh, afiyet şifa olsun arkadaşlar. Afiyet şifa olsun. Hadi bakalım. Görelim seni. Çocuklar karınlarını doyurdular. Birazdan namaz kılacağız inşallah. Öğle namazımızı kıldık. Şimdi dua yürüyüşü yapıyoruz.
Ben şimdi suyu bir bitireyim.
Arkadaşlar şifa olsun. Kaymak olsun, bal olsun. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz.
Hocam çok sağ olun hocam.
Rica ediyoruz arkadaşlar.
Kesenize bereket hocam.
Allah razı olsun. Amin.
Hocam çok güzel gerçekten.
Hadi koş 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 koş. Tut elimden. Tut elimden. Koçum benim be.
Sahibi mi?
Yesin yesin. Koçum yesin. Karnını doyursun.
Aslanım benim be. Aferin aslan. Aslan. Vallahi oğlum. Yemekleri de boş boşuna gitmedi oradaki. Hocam ben bu yemekleri yerde buldum, o yüzden getirdim. Ağzın tamam.
Sallan sallan. Sallan, aferin. Eğleniyorlar. Çok mutlular. Onlar mutlu, biz de mutlu. Canlarım benim.
Bir de videoda çat diye kırılıyormuş.
Buyurun efendim. Ama işte sağ elle, tam sağ elle çek. Sağ elle. Şifa olsun efendim. Şifa olsun.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun hocam.
Buyurun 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 buyurun.
Sağ olun hocam.
Tamam.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Cümlemizden, cümlemizden. İç iç iç. İçelim oturarak oturarak. Oturarak içelim. Çocuklar şimdi çuval yarışı oynuyorlar. Hem eğlenceli hem çok komik.
Hadi Muhammed. Sen devam et. Sen devam et. Devam et. Tekrar git, devam et.
Bravo beyler. Ben ikinci oldum.
Çöp toplamada en hızlı kim bakalım hadi. Helal olsun.
Dünyayı koru.
Evet. Hadi hadi kalmasın yerde çöpler.
Doğayı sev, dünyayı koru.
Canavar gibiler vallahi. Boş durmuyorlar. Hiç hiç hiç. Helal olsun. Tertemiz. Aslan yattığı yerden belli oluyor değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Helal olsun. Süpersiniz. Bravo. Şimdi de ikindi namazını kıldık. Allah kabul eylesin. Artık gitme vakti geldi.
Seyhan, Leylani geç. Yusuf Taş geç. Yusuf Taş geçsin.
Hocam ben de önde bir.
Bu piknik programı çok güzel oldu gerçekten.
Ömer Faruk Kaya. Ömer Faruk Kaya geç.
Eğlenceli oldu. Rabbim tekrar tekrar nasip eylesin.
Abdülkadir
Herkese gitmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Dua ederiz, dua bekleriz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.